İnsanların karakterleri kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Bunu biliyoruz. Peki siz, sizi diğer insanlardan ayıran özelliklerin ne kadar farkındasınız? Sizin için kendi karakter analizinizi yapabileceğiniz bir video hazırladık. Fakat başlamadan önce testimizden tam performans almanız için gözlerinizi kapatmanızı ve kulaklık takmanızı öneririz. Geri kalan her şey hayal gücünüz ve verdiğiniz cevaplara kalmış. Hadi başlayalım. Okyanusun ortasındasınız. Yavaşça derinlere doğru ilerliyorsunuz. Ve bir deniz kızı gördünüz. Deniz kızının kuyruğunun rengi nedir? Kafanızı çevirdiniz ve deniz kızının yakınlarında bir balığın yüzdüğünü gördünüz. Ne tür bir balık görmektesiniz? Saldırgan bir balık türü mü? Yoksa bir süs balığı kadar zararsız mı? Daha derine doğru yüzdünüz ve denizin dibinde bir deniz kabuğu buldunuz. Deniz kabuğu nasıl gözüküyor? Deniz kabuğunu detaylıca bir canlandırın. Suyun yüzeyine çıktınız ve kıyıya doğru yüzmeye başladınız. Plajın size çok da uzak olmadığını gördünüz. Peki plajda kaç insan görüyorsunuz? Evet, ilk testimiz buraya kadar. Şimdi yorumlamaya geçebiliriz. Deniz kızının kuyruğuyla başlayalım. Deniz kızının kuyruğunun rengi sizin içe kapalı bir birey olup olmadığınızı bize gösteriyor. Eğer deniz kızının kuyruğunu mavi veya yeşil olarak hayal ettiyseniz iç dünyanız gayet aydınlık. Sarı veya pembe gibi daha açık renkler seçtiyseniz insanlarla olan ilişkilerinizde tamamen rahatsınız. Gelelim balığa. Balık sizin sorunlarla nasıl başa çıktığınızı belirtiyor. Eğer zararsız bir balık gördüyseniz düşüncelerinizi dışa vurmakta bir sorun yaşamıyorsunuz. Fakat tehlikeli bir balık gördüyseniz tartışmalardan kaçınan bir karaktere sahipsiniz. Denizin dibinde gördüğünüz deniz kabuğu sizin insanlarla olan ilişkilerinizi betimliyor. Eğer bulanık ve basit bir kabuk gördüyseniz insanlara açılmakta sorun yaşamıyorsunuz. Fakat daha detaylı ve keskin hatlara sahip bir deniz kabuğu gördüyseniz özel hayatınıza özen gösteriyorsunuz. Ve plajda gördüğünüz insanlar, bunlar sizin gerçek dostlarınız. Eğer plajda çok fazla insan gördüyseniz gerçekten etrafınızda çok fazla insan var. Eğer birkaç insan gördüyseniz etrafınızda çok insan olmasını istemiyorsunuz. Fakat etrafınızdakilere de çok değer veriyorsunuz. Ve eğer plajda hiç insan yoksa pek arkadaşınız yok gibi duruyor ve insanlara güvenmeyi tercih etmiyorsunuz. Gayet güzel ilerledik. Verdiğiniz cevapları sakın unutmayın. Çünkü cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Gelelim son testimize. Görüntüleri kafanızda canlandırmak için gözlerinizi kapatmayı ve verdiğiniz cevapları unutmayın. Hadi başlayalım. Çölün ortasında yürüdüğünüzü hayal edin.
Durmadan yürüyorsunuz. Uzun bir yolculuğun ardından bir küp gördünüz. Bu küp nasıl gözüküyor? Ve bu küp neden yapılmış? Boyutu nasıl? Büyük mü, küçük mü? Ne görüyorsunuz? Küpün çevresinde bir merdiven gördünüz. Bu merdiveni tam olarak nerede görüyorsunuz? Küpe yakın mı yoksa küpten uzak mı? Bu merdiven nasıl bir maddeden yapılmış? Bir anda bir atın geldiğini gördünüz. Bu at şu anda ne yapıyor? Nasıl bir duruş sergiliyor? Birden etrafta çiçekler gördünüz. Kaç tane çiçek görmektesiniz? Dikkatli olun, fırtına yaklaşıyor. Korktunuz mu? Ve son olarak bu gördüğünüz tüm şeylere yakın mısınız yoksa uzak mısınız? Evet, sorularımız bitti. Gayet güzel ilerledik. Şimdi yorumlamaya geçebiliriz. Gördüğünüz küp aslında sizi temsil ediyordu. O küp sizdiniz. Küpün büyüklüğü de sizin egonuz. Eğer hayal ettiğiniz küp büyükse kendinize güvenen bir insansınız. Eğer küçükse biraz güven sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Küpün saydamlığı diğer insanlara karşı olan açıklığınızı temsil ediyor. Eğer küpü yerde hayal ettiyseniz gerçekçi bir insansınız. Eğer küpün yarısı çöle gömülüyse pek fazla dikkat çekmek istemiyorsunuz. Fakat küp havadaysa tam bir hayalperestsiniz. Gelelim merdivene. Merdiven sizin arkadaşlarınızla olan ilişkinizi simgeliyor. Eğer merdiven küpten tamamıyla farklı bir malzemeden yapılmışsa arkadaşlarınızla tamamen farklı olduğunuzu anlayabiliyoruz. Eğer merdiven küpün tam karşısındaysa bu arkadaşlarınızın size dayandığını ve sizden destek aldığını belirtiyor. Eğer merdiven küpten daha büyük ya da yüksekteyse bu çevrenizdeki arkadaşlarınıza hayran olduğunuzu gösteriyor. Ve merdivenin malzemesi ne kadar güçlüyse sizin arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de o kadar güçlüdür. Hatırlıyorsanız bir at görmüştünüz. Bu at sizin hayatınıza girecek kişiden beklentilerinizi simgeliyor. Eğer at sakince duruyorsa hayatınızda uzlaşmaya hazır bir erkek veya kız arkadaş istediğinizi anlıyoruz. Eğer at küpe yakın bir konumdaysa bu kişinin size çok yakın olduğu anlaşılıyor. Eğer at bir yere bağlıysa ilişkinizde kontrolü elden bırakmadığınız ortaya çıkıyor. Ve eğer at vahşi ise siz de vahşi ilişkileri seviyor gibisiniz. Etrafta gördüğünüz çiçekleri hatırlıyorsunuz. Bu çiçekler aslında sizin çocuklarınızdı. Eğer etrafta çok çiçek gördüyseniz gerçekten çok fazla çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Fakat tam aksine etrafta hiç çiçek yoksa pek de çocuk isteyen bir tip değilsiniz. Ve son olarak fırtına.
Bu fırtına hayattaki problemlerin size yaşattığı stresi belirtiyor. Eğer fırtına küpün arkasındaysa problemlerinizin çoğu geçmişte kalmış. Fakat fırtına küpün tam üstündeyse bu yaşadığınız problemler hala sizi strese sokuyor gibi gözüküyor. Evet, testimizi başarıyla bitirdik. Aşağıdan yorum olarak düşüncelerinizi ve cevaplarınızı bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.